İsrail hükümetinin zorbalığına, korsanlığına, hukuk tanımazlığına, buna karşı sesimizi yükseltiyoruz. Hem içeriden hem dışarıdan Türkiye batıdan uzaklaşıyor diye yaygara koparıyorlar. Bazı köşe yazarlarının yorumlarına şahit oluyorum. İsim filan vermeyeceğim, gerek yok. Reklama girer. Değerli kardeşlerim, bizim bu yaptıklarımız için bu nasıl diplomasi diyorlar. Zaten sizin o diplomasiniz benim ülkemi bu hale soktu. Biz monşerler diplomasini bir kenara koyduk. O diplomasi artık tarihe kavuştu. Bunların tarihleri çok kısır. Bunların kendileri sadece masa diplomasisiyle bugüne kadar Türkiye'yi ne yazık ki bu hale getirdiler. Bu monşerlerden bazıları şunu söylüyor. Diyor ki burası bizim için bir milli dava değildir. Burası bizim için bir tarihi davadır. Burada bizim tarihten gelen sorumluluğumuz var. Biz bir şehrin, Gazze'nin içindeki tüm insanları açık hava hapishanesinde yaşatanlara itiraz ediyoruz. Gazze'de abluka kalkıncaya kadar, katliamlar duruncaya kadar, Orta Doğu'daki, Akdeniz'deki devlet terörünün hesabı soruluncaya kadar biz dik duruşumuzu devam ettireceğiz.